Bütün detaylarını anlattığım, görmüş olduğunuz filote cebi hep beraber dikelim. 20 santime 40 santim bir parça hazırladım. 50 santim de olabilirmiş aslında. Hazırladığım parçanın üst kısmından 4 santim aşağı iniyorum. Ölçümü alıyorum. 7 santim eninde ve yine 20 santim uzunluğunda bir tela parçası hazırladım. Bu telanın şekerli tarafı kumaşa bakacak. Telayı yapıştırdığım yerden ilk önce 2 santim, daha sonra 3 santim işaretimi alıyorum. Sonrasında çizgilerimi çekiyorum. Sağ ve sol olmak üzere iki taraftan da 3'er santim işaretleyip burada cep hattımı oluşturuyorum. Bu iki nokta arasından, yani 3 santimin yarısı 1,5 santimden işaretimi aldım. Yine sağdan ve soldan üçgenlerimi çiziyorum. Gelelim filote cebin yerine. Burada koltuk altından 20 santim aşağı indim ve 13 santim de içeri girdim. 20 santim aşağı indiğim yerden mezurumu tutarak 15 santim daha iniyorum. Buradan da yine 11,5 santim içeri giriyorum. Daha önce işaretlediğim 13 santimle 11,5 santimi birleştiriyorum. Burası bizim ön bedende filote cep yerimiz olacak. Bu iki nokta arasında 14 santim olarak işaretledim. Cebin toplam genişliği 3 santim olduğu için 1,5 santim sağdan ve 1,5 santim soldan olmak üzere ölçülerimi aldım. Daha sonra bu noktaları birleştiriyorum. Daha öncesinden hazırlamış olduğum cep parçasıyla bedeni birleştiriyorum. Bütün çizgiler birbirine denk gelmeli bu aşamada. Kaymaması için her tarafını iğneyle sabitliyorum. Sonrasında gösterdiğim kısımlardan dikiyorum. Dikdörtgen hattı boyunca diktikten sonra orta kısımdan kesmeye başlıyorum. Üçgen kısma geldiğimde kenarlara doğru çıtlatma işlemi yapıyorum. Kesim işlemi bittikten sonra ters tarafa çeviriyorum parçayı. Ütülüyorum sonrasında bu kısmı. Ütüledikten sonra fileto cep genişliği 3 santim olduğu için içeri kıvıracağım payı yine 3 santim olarak işaretledim. Bu şekilde yerleştirdim.
Sabitledikten sonra gösterdiğim kısımlardan dikiyorum. Diktikten sonra arkada kalan cep parçasını bu şekilde kapatıyorum. Cep parçasını kısa kestiğim için ben bu şekilde katladım. Normalde üst kısımla birleştirebilirsiniz. Cep parçasını biraz daha büyük yaparsanız bu aşamada normal cep kalıbınızı yerleştirip cep formu da verebilirsiniz. Yani bu şekilde dikdörtgen olmak yerine normal cep formu verebilirsiniz. Üç köşesinden diktikten sonra artık filoto cebim hazır. Bütün detaylarıyla ölçüsüne kadar anlatmaya çalıştım. Biraz uzun bir video olsa da umarım sizin için faydalı olmuştur.